Silah bize doğru tutuldu. Yakın mesafedeyim. Elimi kaldırdım. Ama şimdi ikinci bir aşamaya geçiyoruz. Her hareketin bir karşılığı var. Ben elimi yukarıda demin tuttum. Şimdi elimi aşağı doğru indiriyorum. Dirsekler burada. Neden? Zaman kaybetmek istemiyorum. İkincisi, bu kişinin dikkatini dağıtıyorum. Üçüncüsü, ben hareketi yaptığım an eline doğru silahı çektiğini düşünüyorum. Veyahut kendine doğru, yani benim hamle yaptığım an kendine doğru çektiğini düşünüyorum. Ne yapmam gerekiyor? O zaman yapacağım tek bir hareket vardır. Burada konuşmaya dalarken, karşı tarafı etkilemeye çalışırken diyorum ki bana, örnek veriyorum. Bakın arkadaşlar, ne demiştik? Bizim halkımızın en büyük eksiği yalvarmamak. Zordasın ve öleceksin. Yaşam fonksiyonu duracak. Çağrı yapacaksın. Bir, bayanlar imdat çağrısı yapacaksınız. Yardım isteyeceksiniz. Bağıracaksınız. İki, dikkatini dağıttıktan sonra konuşmayla yana doğru gideceksin. Ne yaptı? Ben yana doğru gidince takip etti beni. Evet. İşte püf nokta burada. Yana doğru gidip takip ettiği an eli alacaksın bu sefer. Demin elimi hareket ettirdim, çekti silah geriye doğru. Veyahut geriye doğru refleks olarak elini aldı. Ama ben yalvarıyorum, benim çocuğum var bir tane 11 yaşında diyorum. Senin de çocuğun yok mu? Yapma, etme. Konuşmayı yaptıktan sonra yana doğru gidiyorum. İşte şimdi benim hamle fırsatım var. Yana doğru gidiyorum konuşurken. Yapma dedim, o beni izlediği an ben bunu aldım. İzlediğim an aldım onu yana doğru. Ondan sonra diğer hareketinizi yaptınız.
Dur dur. Yap.
O zaman yapacağım bir şey yok.
Beni vurdun hocam.